Sel felaketinde yüzde sekseni hasar gören Kastamonu Bozkurt'ta altyapı çalışmaları tamamlandı. Üst yapı çalışmalarına başlanan bölgedeki süreç hakkında bilgi veren Bozkurt Kaymakamı Murat Atıcı, biten bir ilçeyi yeni baştan inşa ettik dedi.
iki bin yirmi bir yılında yaşanan sel felaketinin ardından yüzde sekseni hasar gören Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde altyapı çalışmaları tamamlandı. İlçede üst yapıya yönelik çalışmalara da başlanırken bölgedeki gelişmeler hakkında Bozkurt Kaymakamı Murat Atıcı bilgi verdi.
beş yüz kilogram yağıştan sonra D S İ'miz bölgede yaklaşık yirmi altı tane terslik bendi ve tarak sistemi, ayrıyeten yeni köprüler, dere genişliğini yetmiş iki metreye çıkartıp üç buçuk metre yüksekliğinde beton duvarlarla deremizi güvence altına aldık.
Atıcı, sel afetinin ardından yıkılan geçiş köprülerinin yerine de yeni köprülerin inşa edildiğini kaydetti.
sekiz tane terslik bendimiz bitti, geri kalanı da devam ediliyor. Bu aşamada dört tane araç geçişi için köprümüz, iki tane de yaya köprümüz ilçe merkezinde de ayrıyeten inşa edildi.
Gerçekleştirilen altyapı çalışmalarından sonra bölgenin önemli ölçüde eksikliklerinin tamamlandığını kaydeden Atıcı, ilçeyi yeni baştan inşa ettiklerini söyledi.
Elektrik sistemleri yer altına alındı. Ayrıyeten, e, doğalgazımız ilçemize kavuşturuldu. Bu şekilde bütün altyapı çalışmalarının yüzde yüzü bitti diyebiliriz. Bozkurt'ta tamamen yeni baştan bir inşa yaptık. Biten bir ilçeyi yeni baştan inşa ettik.
Ezine Çayı'nın taşmasıyla yaşanan sel afetinde altmış beş kişi hayatını kaybetmiş, sekiz kişi kaybolmuş, onlarca bina ve işyeri de yıkılarak zarar görmüştü.